Birbirinize bakın, birbirinizi hissetmeye çalışın. Hanginiz ilk başlayacaksa birbirinize bunu hissettirin abi. Ve o zaman başlasın o kişi.
Ne yapmam gerek peki? Sağlam bir arka mı kollamalıyım? Onu mu bellemeliyim? Bir ağaç gövdesine dolunan sarmaşık gibi önüne eğilip efendimiz sanmak mı? Bilek gücü yerine dolanla tırmanmak mı? İstemem.
Halbuki o kadına aşkımı anlatmak istiyorum böyle. İstemem eksik olsun onların istedikleri. Bu kadar basit bir şey ya. Siz bu içselleştirme dediğimiz noktada eğer o okuduğunuz şeyi algılayamıyorsanız bu sizin suçunuz. İşinizi yerine getirememe suçunuz. Karşı tarafa haksızlık etme. Karşı tarafa saygısızlık etme. İstediğiniz şeye kadraja saygısızlık etme. Siz bu saygısızlığı eğer göze alıyorsanız her zaman her ve her yerde arka plandasınız abi. Ön planda olacağım diyerek gelin. Oyuncu olmak istiyorum diye gelin artık. Kendinize bunu kabullendiremiyorsanız birbirinize bakarak anlatın bunu o zaman. Hadi en basiti bu. İkiniz birbirinize kızamıyorsunuz. İkinizin hataları var çünkü. Birbirinize karşı tarafa kızma hakkı verin. Verin abi o hakkı. Ben yediğim bir bok var. Sen haklısın, kız bana. Sen de aynı şekilde. Bak o zaman karşıdaki arkadaş istemem eksik olsun der. Ve böyle gülersin işte. Çünkü dinlemiyorsun.
Herkesin yaptığı şeyleri mi yapmalıyım Löbre? Sonradan görmelere övgüler mi yazmalıyım? Bir bakanın yüzünü güldürmek için biraz şaklabanlık edip taklalar mı atmalıyım? İstemem! Eksik olsun! Her sabah kahvaltıda kurbağa mı yemeli? Sabah akşam dolaşıp pabuç mu eskitmeli? Onun bunun önünde hep boyun mu eğmeli? İstemem! Eksik olsun böyle bir şöhret! Eksik olsun!
Kimileri birileri tarafından büyük olur, kimileri kendisini büyük olduğunu hisseder. Siz hangi tarafı seçiyorsunuz? Ama üç büyüğün arasında fark etmez. İsterseniz üç büyüğü seç ama bir tane büyüğü seçin. Büyük olma olsun hedefiniz. Replay bittiği zaman koptun gitti. Bunu izledikten sonra anlayacağız. Burada bir isyan, birbirinize olan bir isyanınız, bir ekipseniz, ekibin birbirine olan, efendime söyleyeyim, askerde buddy denir. Buddy birbirinden sorumludur. Mermisi eksildiği zaman bunu buddy ile paylaşır ve buddy'si gerekirse mermisi fazlaysa mermisini verir. Birbirini kollayan insanlardır bunlar. Askerde en önemli şeydir. Çünkü hayatta kalabilmek için buddy'si birbirine güvenmek zorundadır. Ama buddy'yi tanımak zorundadır.
Body'nin ne içine, ne seveceğini, nasıl hareket edeceğini ve yapmadığı hataları suratına vurmazsanız biraz önceki yaratılan bir şeyi yapamazsınız. İlk ile ikincisinin arasındaki farkı söylüyorum. Bir isyan var. Sen bir yere kızdın. Çünkü hissettiriyor sana. Veriyor enerjiyi. Ama senin en büyük hatan biraz önce söylediğim gibi konuşulanı dinlememek. Tiradı atacaktınız birbirinize. Sen de bir rahatlasan bir boşalsan atacaktın. Ama niye hep bu noktanın benden kaynaklandığını biliyorum ben dedin kendine. İşte iç dünya kadraja şu an saygı duydunuz. İşte yaratmak istediğimiz şeyler de olmayan bir insanı, olmayan yazılan bir şeyi yaratmak, huyu suyu, fiziksel özelliği, psikolojik özelliği, olumlu olumsuz ruhsal durumlarını çözümledikten sonra bu kadraja saygın olur. Çünkü yaratabilmişsindir, rol yapmamışsındır, oynamışsındır. Etki gelir, tepki senin bakışlarınla, duruşunla, çenenle gelir. Bu olmamıştır artık, bu olmamıştır. Çünkü sesiyle, tonuyla, bilmem neyle istemem eksik olsun diye tam komple tiradını söylemiştir. Bu. Demek ki realizeye vurduğun zaman, içsel dünyana girdiğin zaman o tiratların, repliğin hakkını vermeye başlarsın. Çünkü replik sana vurgusu nerededir, buradadır, gizli öznesi, yüklemi buradadır diye sana söylemez. Onu söylettirir sana. Bizim işimiz söylettirmek. Gizli özne nerede amına koyayım? Burada işte yani o onların derken kim lan işte gizli özne onların amına koyayım. Öyle bir şey yok. Onları buraya getirmen lazımdır. Onlar zaten bu gizli öznedeki şeyler, bir bakıyorsun, aa açılıyor, gizli özne değil lan bunlar bakanlar. Aa bunlar devrimciler. Niye? Çünkü anlattık oyunu. Ha bunlar nedir? Dergimize karşı gelenler. Karşıt görüşteki adamlar. Ama o adamların gücü yüksek. Bizden istedikleri var kardeşim. Ben o sarmaşık ağaç dalındaki sarmaşık gibi olmak istemiyorum. Ben özgür bir insanım. Şiir yazmak istiyorum. Şarkılar söylemek istiyorum. Doğada gezmek istiyorum. İstemem eksik olsun onların. Haklı değil mi biraz önce? Ama o repliklerin vurgusu bahar olarak geliyor sana. Çünkü niye ikinizin de ufak tefek hatalarından kaynaklı dersin ilerlememe noktasında her konuşmamda haklısınız hocam dememek için uğraşmadığınız için burada bu anı yaşıyoruz. Bu hakkı, hukuk, bilmem ne hikayelerine gelmememiz lazım. Bu hakkı, hukukiyeti okuyacağımız şeylerde ama hepsi birbiriyle bağlantılı diyorum. Oyunculuk dediğimiz şey budur.
Bizler siyasetçiler gibi değiliz. Siyasetçiler yalan söyler. Bizler o zaman işte siyasetçilerin nasıl yalan söylediğini en iyi söyleyen insanlar olarak çıkarız. Bizler onların söylediği yalanları çok güzel söyleriz. Ama söylerken de siyasetçilerin düz moduyla değil, sanatla söyleriz. E bu da nedir? Yani buradaki cümleye bir çok güzel bir deyime neymiş? O deyim, siyasetçiler yalan söyler. Sanatçılar siyasetçilerin yalanlarını daha iyi söyler. Çok ince bir çizgiyi çözmemiz lazım artık. Her oyunun içerisinde bir ekonomik durum var. Her oyunun içerisinde insanların beş parmağı geçmeyen bir durumu var. Hayat, insan, arkadaşlık, kendin, yaşam, aile yani. Altıncısı yok. Her oyunda bu. Sadece konu, yer, zaman, mekan, durum sosyolojik olarak değişik. Bizim istediğimiz bu sosyolojik olarak durumları her zaman çözümlemek. Bu da nedir? Okuyarak. Bu da nedir? Analiz yaparak. Bu da nedir? Yazar ne demek istemiş? Bu da nedir? Asiktir. Bir baktık ezber gelmiş. Bizim işimiz ezber değil. Bizim işimiz yaratmak. Ama okurken anlarsak yaratabiliriz. Ezberi düşünmeyiz. O zaman buna saygı duyarsın. O zaman bunu hak edersin. Telefondaki selfie bile hak etmez. Şu durumdayken. Çünkü istediğiniz bu değil. Oyuncu olmak istiyorum diyorsunuz. TikTok çektirmem. O kameraya bari bu noktada bir saygın olsa. TikTok en azından izlenme oranın olsun ki sensindir o. Ama sen başka hayatları başkalarına sunmak istiyorsun. Kendini ispatlamak istiyorsun. Kendi mükemmelliyetini, kendi egonu sunmak istiyorsun. Duruşunla, bakışınla, her seferinde hafızalarda, akıllarda inanılmaz bir adam. Ama parmakla değil de amil geliyor abi dedirttirmek istiyorsan o zaman bunları yapacaksınız arkadaşlar. Her ders böyle yani sizin düşündüğünüz gibi geçmeyecek. Veya tiyatro eğitimleri böyle mi geçiyor? Yok abi. Acımasızdır. Ben acımasız olmazsam ben mükemmelliyetçi olamam. Siz hiç olmazsınız. Bu yüzden tekrar ediyorum, lütfen okuyun.